Arkadaşlar, bugün sizlerle bir Clans of Clans videosu çekeceğim. Kanalımı yeni açtım ve Clans of Clans videosu ile başlamak istedim. Ne biliyorsunuz yılbaşı. Benim gibi yeni açtığım kanalda Boom Beach videoları, Dragon City, Monster Legends, ondan sonra Wolf Team bile gelebilir hatta, öyle güzel oyunlar çekeceğim. Clans of Clans'ı ilk seçtim çünkü en sevdiğim oyunlardan biri bu. İlk olarak Klan Savaşı. Klan Savaşlarında gördüğünüz gibi ben böyle tüm klan kalelerini doldurdum. Ve ilk savaşı ben yaptım. İzninizle ilk savaşı da size göstereyim. Gördüğünüz gibi buradan böyle büyücüleri saldım. Hatta hızlandırayım. Burada 3 yıldız alacağımı tahmin etmiyordum. Bu seferi Allah'ın işleri oldu. Ve buradan çok güzel bir şekilde iyi ilerledim. Son olarak geçti. Böyle kırmızılar ve Okçu Kraliçe'nin atlama büyüsüyle buraya girdi ve belediye binası onun sayesinde alındı. Golem oraya çok iyi oldu. 2 büyücü buraya can sıkıntısına belki Okçu Kraliçe alamaz diye attım. Ama %100'e alırdı zaten de. Böyle ilerlemeye devam ettiler ve etraftan sonra. Şimdi ikinci kişiye bakalım. Kral Yiğit. Bu arada kendisi benim çok yakın arkadaşım olur. Kanalın adı Yiğit Altın. Abone olabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Onun saldırısına bakalım. %52 bir yıldız nasıl oldu? Hızlandıralım. Şimdi yukarıdan klan kalesini boşaltmış. Bir büyücü atmış. Zehir büyüsü. Zehir büyüsüyle onları öldürdükten sonra yalnız çok az büyücüyle saldırmış. Bir yıldız almasının nedeni de bu. Çok yanlış olmuş. Pekka'nın biri dışarı çıkamamış. İçeri girmiş tekrar. Nasıl içeri? Aa, çok yanlış yerlere gitmişler. İçeri girip tekrar dışarı çıkmışlar. İşte arkadaşımıza başarılar. İşte etrafı alarak yıldız alır. Son olarak büyücü Nihat. Onun da bir kanalı var ama onun kanalında çok emin değilim. Saldırısına bakalım. Güzel. Ejderlerle çok basitmiş. Onun köy binası kötü olmasına rağmen. Son olarak benim ikinci köyüme de göstereyim.
Kolay zaten. Burayı göstermeye gerek yok. Şimdi benim ikinci köyüm Sensei Doğan 2 Ezik Biraz köy. Yeni açtım. Buraya da böyle bir saldırı düzenledim. Güzel oldu. İlk önce klan kalesini aldım. Ama savunması yoktu. O iyi oldu. Oraya neden yıldırım attığımı da bilmiyorum. Balonları saldım böyle. Sonra klan kalemdeki domuzları yolladım. Bu şekilde öldürdüler. Büyücülerimi de saldım gibi. Buradan zaten her türlü savunma kalmadı gitti. Sonra son olarak Kaptan Emir benim arkadaşım. Alt seviye dev dünyası ve çok basit bana her türlü zaten almış. 2008'de yapılan savaşlara bakalım. Kral Yiğit 2. 3 yıldız almış ikinci bundan. Ve şu an 5. nasıl 160'da kalıyor bu kadar. Ve benim buradaki yaylı tuzak hepsini öldürüyor. Oradan belli. Adam salıyor ve devlerini hepsi uçuyor. Ve Valkyrie oradaki tüm devleri biçiyor. Güzel ilerlemiş. Ne yazık ki yenilmiş. Neyse arkadaşlar, benden yıldız alamamışlar. %46'da kalmışlar. Ya, savaşı çok yanlış yerden salmış askerleri. O büyücüler çok işe yaramış. Nihat kardeşimize teşekkür ediyorum bu arada o büyücüleri yolladığı için. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Yorum unutmayın. Tabii ki de abone olmayı da. Sevgiler, saygılar. İyi akşamlar.